Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtin ve e'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecri ve leyâlin aşr ve'ş-şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr. Hel fî zâlike qasemun lizî hicr. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Ve estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Kıymetli Aşura gecesine kavuşmuş bulunuyoruz. Elhamdülillah. Gecenin kendisinden bellidir ki büyük feyizler var, büyük ruhaniyetler var, bereketler var, çok büyük hayırlar var. İnşallah geceler gebedir. Bakalım ne garip şeyler doğuracak. Bu mübarek kurtuluş gecesi, bütün peygamberlerin kurtulduğu gece, bizlere de bir kurtuluş getirecek inşallah. Nefsin elinden kurtuluruz inşallah. Şeytanın elinden kurtuluruz inşallah. Kafir düşmanların elinden kurtuluruz inşallah. Münafıkların elinden kurtuluruz inşallah. Evet. Allah'ımız bizlere dostları hürmetine, onları kurtardığı günler, geceler hürmetine Allah'ımız bize çok hayırlı halaslar, necatlar ve faziletli ameller nasip eylesin. Amin. Allah'ımız yemin ediyor. On gecelere, bu on geceler bir rivayete göre Muharrem'in ilk on gecesidir. Bu gece onuncu gecesidir. Biliyorsunuz üç tane on gece var. Birisi Ramazan-ı Şerif'in son on gecesidir. Onuncu gecesi Ramazan bayramı gecesidir. İkincisi Zilhicce'nin efendim on gecesidir. İlk on gecesidir. Yine onuncusu bayram gecesidir. Kurban bayramı gecesidir. Bir de Muharrem'in başında ilk on gecesi var. Onuncusu bu gecedir. Bu da Aşura gecesidir.
Onun için bu geceyle alakalı konuşmak icap eder. Yoksa farklı konulardansa bu ders yapılsın. İnsanlar bu gece yarın ne yapacaklarını bilsinler, istifade etsinler. İnşallah Rabbim tembelliği, uyku halini, efendim, gevşekliği bizden izale eylesin. Bize ibadette kuvvet nasip eylesin. Önümüzde Şiratül İslam var. Efendim babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretlerimizin de kaynak verdiği eserlerden Şiratül İslam. E, Nüzhetül Mecalis var. Evet, tabii daha çok kitaplar getirebiliriz fakat vakit yetmez. Onun için kısaca bu mübarek günün, gecenin fazileti hakkında konuşalım. Evvela Aşura denmesi, Aşura Arapça, aşırdan gelir. Aşır on demektir. Onuncu gece olduğu için tabii yarın onudur. Onun için Aşura denir ama e, her ayında onu var. Niye her ayın onuna Aşura denmedi de Muharrem-i Şerif'in onuna dendi? Çünkü bu günde, gecede gecesi günü birdir. Gecesi önce gelir, günü sonra gelir. Yani Aşura günü yarınki gündür. Onuncu gün olarak. Bazı rivayetlerde dokuz, yani bugün için rivayet var. Bazı rivayetlerde on bir, yani pazar için rivayetleri var. Fakat en sahih görüş, en doğru görüş hangisidir? Onuncu günü olmasıdır. O da takvime göre yarındır. Şimdi insanlar bu mübarek günü oruç tutuyorlar. Bugün de tutanlar çok olmuştur. Allah kabul eylesin. Yarın tek tutulmaz. Bugün tutmamış olanlar yarını mutlaka tutsunlar. Ve öbür günü de eklemek durumundadırlar. Yahudilere muhalefet olsun için Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bu veciledir. Kendisi Yahudilerin de tuttuğunu duyunca bir daha sene muhalefet olsun diye inşallah bir gün daha tutacağız buyurmuştur. Yani dokuzu ilave edeceğini bildirmiştir. Ama dokuz bugündü, olmadı. Yarın tutulacak illa da öbür gün ilave edilir. Bugün tutmayanlar için de. İnşallah sıhhatli olanlar tutsun. Keşke ben tutabilseydik. Neler vermezdik yani. Bak bu hastalık geldi, sıhhat gitti. Şimdi tutamıyorum. Ne kadar yanıyorum. Ne kadar üzülüyorum. Siz sıhhatiniz varsa tutun. Bak dün akşam altmışa düştü şekerim. Buraya gelene kadar cenaze gibi can çekiştim. Sabah beş yüze çıktı. beş yüz şekerle saat altıda tefsire gittim.
Yani hastalık var. Ama işte namaz, abdest öyle sürünüyorum yani. Sürünüyorum. Elhamdülillah bu yolda sürünüyorum ama oruç tutamıyoruz işte. Bu kadar insülin iğne tutamıyoruz. Şimdi size gıpta ediyorum. İmreniyorum size. Allah sağlık verdi size. Siz ne mutlu size ya. Yani insan nasıl tutmaz hele bu kadar kısa günler. Ne diyor? Efendim büyüklerden birisi kitapta gördüm diyor ki karıncalara ekmek ufalıyordum diyor. Her gün ufalıyorum, karıncalar yiyorlar. Aşure günü olunca yemiyorlar. Evliyaullah denemiş bunu. Ondan sonra Şeriatül İslam'da ne yazıyor? Ve savmû hâzel yevmi sünnetun müstehabbetun. Aşura günün orucu çok sevilen, beğenilen bir sünnet. Evvelce farz idi. Ramazan ile farziyeti kalktı. Sünnetliği devam ediyor. Ve kâne selefu rahimehumullahu teâlâ lâ yut'imûne s-sıbyâne fîh şey'a. Geçmiş büyükler diyor, çocuklara bile o gün bir şey yedirmezdiler diyor. Ve kâne nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz ne yapardı? Yuhannikus sıbyâne birîkî fî yevmi âşûrâ felâ yat'amûne ilâ âhirin nihâr. Mübarek tükürüğünü kainatın efendisi çocukların ağzına bırakırdı. Onun bereketiyle acıkmazlardı. Akşama kadar çocuklar da yemezdiler diyor. Aşura gününün orucundan, orucunun bereketinden dolayı. Ama tabii şimdi sizin küçük çocuklarınız var. Ondan sonra kadınlar şimdi dinliyor. Radyodan, internetten yarın çocuk acıkır, çocuk ağlar, e bugün aşuredir diye çocuğu aç bırakmayın ha. Ondan sonra haberlere çıkarım ha. Böyle bir adam çıktı ki çocuklara da bir şey yedirmeyin, çocuklara da oruç tutturuyor derler. Şimdi siz selef değilsiniz. Selef geçmiş büyük adamlar demektir. Ne siz selefsiniz, ne ben halefim. İşte hepimiz tencere kapak meselesi. Onun için siz çocuklarınızı yedirin kardeşim yani. Siz öyle bir durumunuz yok. E çocuklar da şimdiki çocukların sütünden, genetiğinden, yediğinden, içtiğinden nerede öyle çocuk? Evliyanın tükürüğünü süreceksin de mübarek bereketiyle duracak. Daha başlar başlar ağlamaya. Her şey değişti yani. Eskiden Kabe'nin üstünden kuş geçmiyordu. Şimdi yediler faiz parasıyla gelen hacıların attığı yemleri. Kuşlar da şaşırdı, kuzular da şaşırdı, hayvanlar da şaşırdı. Onun için şimdi ben karıncalara ekmek attım da yediler. Hoca palavra dedi. Ya ne ben palavra diyeceğim? O zaman bir alem vardı, mübarek günler vardı, helal lokmalar vardı, şüphesiz rızıklar vardı. Hayvanına da işlemişti, insanına da işlemişti. Şimdi insan bozulunca hayvan haydi haydi bozulur. Çünkü hayvana bakan insan.
Siz yani o işleri karıştırmayın. Geçmişi bir bereket için, teberrük için anlatıyoruz yani. Yoksa bu zamanda böyle şeyleri yani çocuklarda o bereketi göremezsiniz. Çocuk duracak da yemeyecek de istemeyecek falan. Ve kıyle alimler diyorlar innel vahşe la yerta'u yevme aşura. Vahşi hayvanlar bile, orman mahsulleri, onlar bile aşure günü otlamazlar. Haberde varid olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura günü şeye düşmüş, ağa düşmüş, tuzağa düşmüş ceylana rastladı. Eskiden Medine'de avcılık yapıyorlardı çevrede. Ceylanlar oluyordu. Ceylan dedi ki ya Resulallah, ya ceylan konuşur mu? Allah Allah! Sen konuşuyorsun da niye konuşmasın? Senden uzun dili var ya. Allahu Teala senin dilini konuşturuyor. Dil nedir? Ettir. İstersen git Malta'dan al. Dil satıyorlardır belki de. Dil yeniyor da et. Bu eti konuşturuyor da onu niye konuşturamasın? Ne farkı var? Allah. Sen şimdi burada dil mi konuşuyor, Mevla mı konuşturuyor? Konuşan dil diyorsan, he? O zaman dilsizlere diyelim ki konuş bakalım. Dilim var. Demek ki seni konuşturan var, onu konuşturmayan var. Dil konuşsaydı, onda senden büyük dili vardı. Mevla hayvanları konuşturdu. Efendimiz ile sallallahu aleyhi ve sellem. Birçok daha Dürrü Meknun şerhinde yazdım. O şerhte okursanız imanınız artar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanların müracaatleri, devenin gelmesi, değil mi? Hayvanların secde etmesi, ağaçların secde etmesi, bunların hepsi sahih hadis-i şeriflerde geçer. Şimdi milletin içine bir maraz girdi, hastalık girdi. Efendim bu bunun kaynağı ne? Kaynağını söylesen, efendim bu ne? Bu, bu nerede yazıyor? Bu, bu adam kim? Bu nereden duymuş? Kaç sene arası geçmiş peygamberden, nasıl bilecek falan falan falan. Bırakın siz. Siz safi itikadınızı, efendim sağlam inancınızı, koca karı itikadınızı muhafaza edin. Aleykum bi'tikadil ucuz. Siz koca karı itikadı üzere olun buyuruyor hadis-i şerif. Koca Fahru Razi ilmi kelam ile uğraştı. Ne cevaplar verdi, ne cevaplar Mutezile'ye, o bozuk mezheplere. Ömrü bu ilimlerle geçti mübarek. Koca Tefsiri Kebir'i yazdı. Ondan sonra Metalib-i Aliye yazdı. Ne kitapları var bizde de. Birçoğu da bize belki ulaşmayan kitabı da var.
Sonunda vefat ediyorken ne dedi? Ya bu kadar delillerle, ispatlarla şu sapıklara cevap olsun diye uğraştım ettim ama şimdi kendim koca karı itikadı üzere gidiyorum Allah'ıma dedi. Ne demek? Son nefeste samimi inanç yarar. Azrail Aleyhisselam geldiği vakit her gün geliyor. Her gün suratımıza bakıyor. Böyle yaparlar ya, ara sıra böyle olur adam, ay Azrail yokladı falan. Azrail yoklasa bırakır mı seni? Her gün yetmiş kere herkesin yüzüne nazar eder diyor rivayette. Her gün, şimdi bugün benim suratıma yetmiş kere bakmış. Sana da bakmış. Ne diye bakıyor? Listedeki bu mu acaba diye böyle bir bakıyor. Bugün de yırttık. Ama bir gün gideceğiz. Korkutuyor bu iş be. Bu korkutuyor bu. Korkanı daha fazla korkutuyor yani. Allah'ı tanıyanı daha fazla korkutuyor. Ahirete inananı daha fazla korkutuyor. Daha çok inananı daha fazla korkutuyor. Ama millet çamları devirmişler, süslemişler, hindileri beslemişler. Ondan sonra hacının, hocanın, Müslüman evinde bile bir de bakarsın çam var. Aa, ya haberim yok, çocuklar almış. Nasıl haberin yok ya? Cebinden paranı alsaydılar haberin olur muydu? E nasıl böyle iş yaptırıyorsun sen? Bu ne işi var evde? Bu süs. Süsü batsın. Ne lazım öyle süs? Ne gereği var? Ezra Aleyhisselam günde yetmiş kere bakıyor. Bunu ne vakit alacağım diye. Adam da bu Hristiyanların Noel'ini nasıl kutlayacağım diye ona hazırlanıyor. Gidecek ahirete haberi yok. Ondan sonra seni koyacaklar zalimlerle bir yere. Ne yapacaksın? Ya. Men ehabbe kavmen ala a'malihim. Her kim bir topluluğun yaptığını severse, yaparsa demiyor. E şimdi sen Hristiyan gibi efendim haç çıkarmıyorsun. Ondan sonra ayine katılmıyorsun. Bilmem ne bilmem ne. Fakat onlar bu gecelerde ne yapıyor? Çam deviriyor, hindi yiyor, şöyle eğleniyor, böyle.